İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün yedi Ocak iki bin yirmi dört Pazar günü. Şimdi e, daha önce hep teknik analiz olarak yaptık. Bunları paylaştık ama bugün bize temel analizini arkadaşlar e, or-, oranlarla ilgili bir durumumuz var. Onunla paylaşalım. Şimdi e, bu filtrede bizim baktığımız zaman piyasa defter değeri en düşük iki yüz tane hisse, lot adedi en düşük iki yüz tane hisse ve arkadaşlar halka açıklık oranı en düşük iki yüz tane hissenin kesişme noktasında olan on dokuz tane hisse bulduk arkadaşlar. Onları söyleyelim. Şimdi hem piyasa defterleri olarak düşük olanlar, hem lot sayısı olarak düşük olanlar, hem de halka açıklık oranı düşük olanlar hisselere baktığımız zaman Atex, Bakap, B R K V'yi arkadaşlar, Baydöner, Cusan toplam on dokuz tane, onu söyleyelim. Derim, Dobur, Global Menkul Değerler, Kaplamin, K R G Y O, Kutpa, Lüks Kadife, Royal, Sodasan, Sumaş, Turgg, Uzerboya, Viking ve Yonga Mobilya arkadaşlar. Bakın bu hisselerin çoğu riskli, onu söyleyelim. Riskli derken piyasa öncesi işlem pazarında olanlar, günde üç beş defa e, işlem saati olan hisseler. Tabi burada e, piyasa defter değeri düşük olan, lotları düşük olan ve halka açıklık oranı düşük olan hisseler ne anlama geliyor? Aslında sert hareket yapabilecek riskli hisseler anlamına geliyor. Yani yukarıya da çok hızlı çıkabilir. Özellikle halka açık oranları düşük olanlar. Çünkü az parayla arkadaşlar tahtacıların sevdiği bir durum, hızlıca yukarı doğru sürebiliyorlar veya hızlı bir şekilde patron satmaya kalkarsa hızlı bir şekilde aşağı düşebiliyor. Piyasa defter değeri düşük ve defter değerinin piyasa değerinin defter değerinin düşük olması demek hisse aslında olması gereken muhasebesel kayıt değerlerinden oldukça düşük anlamına geliyor veya muhasebesel kayıtlardan çok fazla yükselmemiş anlamına geliyor arkadaşlar. Bu yüzden de ister istemez ufak da olsa bir yukarı yönlü potansiyel barındırabilecek, eğer ki verileri, bilançoları iyi gelirse yukarı doğru hızlı bir şekilde potansiyel gerçekleştirebilecek hisseler anlamına geliyor. Bu yüzden arkadaşlar kesişme noktası on dokuz tane hisse olarak karşımıza çıktı. Bunları da teknik olarak incelersiniz, bakarsınız ama sadece buraya anlatmak istedik bu konu hakkında da. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.